Yaptı. Caner sol tarafa doğru döndü. Üzerine gidiyor Stoch rakibinin. Stoch son çizgiye indi, ortasında yaptı. Bir kafa vuruşu, topu ağlarda gol. Karavaev. Organize gelişen hata. Stoch'un ortası, Karavayev'in kafa vuruşu. Fenerbahçe Ankara'da bir sıfır önde. Güzel bir gol kaydetti Sarı lacivertli takım. yirmi dördüncü dakika değerli futbol severler. Orta
Ender, burada çok enteresan bir e, golü izlerken bir küçük not ekleyeceğim.
Yani Karavayev'in boyu bir altmış dokuz, yanında yanılmıyorsam Ante Kulisic o.
Evet.
Ee, seksen beşin üzerinde diye hatırlıyorum ben.
Şimdi buradaki birkaç tane not ekleyelim buna. Bir, birincisi e,
Serdar'ın arapası, bir hamle, ikinci hamle penaltı. Penaltı dedi karşılaşmanın hakemi. Eli cebine gidiyor. Kırmızı kart.
İsmail olabilir mi?
İsmail mi bakalım?
Bakıyoruz.
Sanki İsmail gibi görüyorum. Kırmızı kart İsmail. Çok, gerçekten çok ilginç.
Evet. <laughs> Evet, gerçekten çok ilginç.
Yani ilk maçta da kırmızı kartla oyun dışında kalmıştı. Burada da Gölbaşı pozisyonu yeniden izleyelim. İşte burada yine dengesini kaybetti orada. Burada dengesini kaybediyor. Çime takıldı gibi gördüm ben.
Şimdi İsmail, İsmail iki ayağını birbirine takarken rakibini elle itiyor.
Ankara'da tansiyonun yükseldiği dakikalar. Fenerbahçe bir sıfır önde, Karavayev'in yirmi dördüncü dakikada attığı golle dakika yirmi dokuz oldu. Serdar Gürler topun gerisinde. Fabiano kalesinde dikkatli. Serdar topun üzerine geliyor. Vurdu ve topu ağlara yolladı. Skora denge geldi Ankara'da. Hakem Tolga Kadaz'ın yanında Hasan Çetinkaya. Siz golün tekrarını izlerken bir yandan da gözüm orada.
Tabii içeriye giren oyuncu sayısını da görüyoruz herhalde. Tekrar da gördük zaten.
Stoch topun gerisinde. Yine bir duran top şansı Fenerbahçe için. Dakika kırk üç. Bir birlik beraberlik devam ediyor. Miroslav Stoch yaptı ortasını. Arka direğe doğru Hof uzaklaştıramadı. Bir vuruş ve gol! Top ağlara gidiyor. Fenerbahçe Caner'le öne geçti Ankara'da. Bir kez daha izleyelim pozisyonu. Orta Stoch'tan Hof.
Pozisyona bakmamız lazım. Offside olabilir mi diye.
Son bölümde o dahil olacak oyuna. Taç atışını kullandı Gençlerbirliği takımı. Vedat Muriç topu iyi önüne aldı. Vedat Muriç topu ağlara yolluyor. Vedat Muriç. Karşılaşmada seksen üçüncü dakika değerli futbol severler. Vedat Muriç'le beraberliği yakalıyor Gençlerbirliği. Baskısı artmıştı Gençler Birliği'nin.
Vuruşu.
İşte Muriç. Önce topu eline aldı. Ardından da bitirici vuruşu yaptı. Pas Aydın Karabulut'tan. Gol Vedat Muriç'ten. Skorda iki ikilik denge var şimdi.